Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, şu gördüğüm büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Yani büyük kainat kitabından Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam'ı çektiğiniz zaman kainat kitabı okunmaz. Ve o alemi kebir eğer bir şecere tahayyül edilirse, bir ağaç olarak düşünürseniz kainatı, Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam hem çekirdeği hem semeresi olur, hem de meyvesi olur. Eğer mücessem bir zihayat farz edilirse, o nur onun ruhu olur. Eğer bir insan tasavvur edilirse, o nur onun aklı olur. Evet, kainattan Risalet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru çıksa kainat vefat edecek. Kur'an gitse kainat divane olacak. Belki şuursuz kalmış aklını başını bir seyyareye çarpıp bir kıyameti koparacak. Eğer dünya pek şaşalı, güzel bir cennet bahçesi tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam onun andelibi, onun bülbülü olur. Eğer pek muhteşem, büyük bir saray farz edilirse, Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam o sultan ezel ve ebedin saltanatı, haşmeti, tecelliyatı cemaliyesiyle havi o yüksek saraya münadi, teşrifatçı ve nazır olur. O sarayda bulunan antika sanatları, harikaları ve mucizeleri ders veriyor. Halkı o saray sahibine, sanine iman etmek üzere hayret efsa ve cazibedar davet ediyor. Aslında kainat bir saray, sarayın sultanı Rabbul Alemin, o sarayın sultanı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bir teşrifatçı, bir nazır, bir münadi olarak tavzif etmiş. O da vazifesini en mükemmel şekilde yerine getirmiştir. Değerli kardeşlerim, yine Mesnevi Nuriye'de şöyle bir ifade geçer. İ'lem eyyuhel aziz, ey aziz kardeşim bil ki kainat bir şeceredir. Kainatı bir ağaç olarak düşünün. Anasır onun dallarıdır. Kıymet bakımından en alt tabakada aslında unsurlar var. Hava, su, ateş ve toprak var. Nebatat onun yapraklarıdır. Nebatat unsurlardan bir tık üstte. Hayvanat onun çiçekleridir. O kainat ağacı içerisinde bitkilerden sonra da hayvanlar gelir. İnsanlar ise onun semereleridir. Evet, kainat ağacından da maksat nedir? Meyvedir aslında. En kıymetli insan. İşte o semereler içerisinde, o meyveler içerisinde en eşref, en ekrem, en eltaf, en mükemmel, en mübarek Seyyidül Enam ve Murselin, İmam-ı Muttakin, Habibu Rabbul Alemin, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zattır ki, onun azameti maneviyesinden dolayı sat-ı arz o zatın mescidi aksasıdır. Mekke-i Mükerreme onun mihrabı. Evet, imamın namaz kıldığı yere biz mihrap diyoruz. Mekke-i Mükerreme onun mihrabı, Medine-i Münevvere onun minberi fazlı kemalidir. Aslında minberde imam ne yapar? Ee, mescitte bulunan cemaate semavi hakikatleri haykırır. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın da minberi Medine-i Münevvere. Bütün cemaat-i müminine en son ve en âli imam ve nev-i beşerin hatibi şehridir. Bugüne kadar insanlığa hitap edicilerin en meşhurudur. Saadet düsturlarını beyan eder. Hem bütün enbiyanın başıdır. Onları tasdik ve tezkiye ediyor. Getirdiği din bütün dinlerin esasatına camidir. yüz yirmi dört bin peygamber hangi hakikatleri haykırdıysa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hepsini tasdik edercesine hülasa şeklinde onların haykırdığı hakikatleri o da haykırmıştır. Hem bütün evliyanın başıdır. Şems-i risaletiyle, peygamberlik güneşiyle onları tenvir ve terbiye ediyor. Hem o zat Aleyhisselatü Vesselam öyle bir kutup ve noktayı merkeziyedir ki onun halkayı zikrinde bulunan bütün enbiyayı ahyar ve ebrar-ı sadıkîn onun gelmesine müttefik kelam-ı nutuklarıyla natıktırlar. Aslında yüz yirmi dört bin peygamber mucizeleriyle ve yaşantılarıyla, yüz yirmi dört milyon evliya kerametleriyle, eserleriyle, yaşantılarıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik etmişlerdir. Hem öyle bir şecere-i nuraniyedir ki, Aleyhisselatü Vesselam öyle nurani bir ağaçtır ki, damar ve kökleri enbiyanın esasatı semaviyesidir. Dal ve budakları evliyanın mearifi ilhamiyesidir. Bu itibarla herhangi bir şey dava ettiyse, bütün enbiyanın mucizelerine istinaden ve bütün evliyanın keramatına müsteniden ona şehadet etmişlerdir. Aleyhisselatü Vesselam ne dediyse aslında arkasında nurani bir peygamber cemaati, evet, sadakta ve bil hakkı natakta, doğru söyledin ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam, hakkı söyledin. Arkasında yine yüz yirmi dört milyon evliya var. Allah var diyor, bir diyor, dünya muvakkat bir misafirhane diyor, ebedi bir hayat var diyor, muhakeme var diyor, muhasebe var diyor, sırattan bahsediyor, cennetten bahsediyor, cehennemden bahsediyor. Bu kulaklar bize niçin verildi? Semavi hakikatlere kulak verelim diye.
Biz de o zaman bu kulak bize niçin verildiyse, bu beden uzuvları bedenimize niçin takıldıysa bu minvalde sarf etmeye gayret gösterelim değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.